Evet arkadaşlar, bir evet, yazılı sorusunda yine beraberiz. on birinci sınıf seçmeli biyoloji ikinci, ikinci yazılı, ikinci dönem ikinci yazılı sorularını beraber çözelim. Umarım size bu haftaki yapacağınız yazılılarda faydalı olacağına inanıyorum. Faydalı olur diye düşünüyorum. Evet, evet, ekoloji sorusu birinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda simbiyotik ilişkilerde yer, yarar görenler artı, zarar görenler eksi, nötr olanlar sıfır şeklinde gösterilmiş. Hangi şıkta simbiyotik ilişki yanlış verilmiş diyor. Şimdi kommensalizmde bir taraf yarar görürken öbür taraf buradan etkilenmiyor. Biz buna karşılıksız aşk, kommensalizm bu şekilde kodlamıştık. Doğru bir ifade. Biz yanlışı bulacağız. Peki parazitizmde bir taraf yarar görürken diğeri zarar görür. Mesela e, pire, insan, pire e, ya da solucanlar, bağırsağımızda yaşayan parazit olan solucanlar bize zarar verirken onlar yarar görüyor. E, mutualizm mutlu yaşam diye kodlamıştık. Her iki tarafta karşılıklı yarar görür. Mesela liken birliğinde olduğu gibi. Amensalizm, burada bir taraf zarar görürken diğeri etkilenmiyor. Mesela ceviz ağacı altında diğer bitkiler büyüyemiyor. Diğer bitkiler buradan zarar görürken ceviz ağacı burada nötr pozisyondadır. Rekabette her iki taraf zarar görür. Rekabette her iki taraf zarar gördüğüne göre cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi ekosistemin temel ögelerinden üreticilerdir? Arkadaşlar ekosistemin temel ögesi besin piramidinin en altındaki kısım, yani üreticiler. Burada üreticiyi bulacağız. Yani bitkileri bulacağız. Otçul, otçul demek inek, ot yiyen demek. Etobur, et yiyen. Saprofit bakteri tüketicidir. Karnivor et yiyen olur. Burada güzel avrat otu dediği ot adı üstünde bitki. Bitki olduğu için bunu alabiliriz. Cevap C seçeneği olur. Bir diğer soruya geçtiğimizde üçüncü sorumuzda geçtiğimiz yaz Akdeniz'de orman, e, Anamur, Bozyazı, Aydıncık sahillerinde çıkan orman yangınlarının sucul sonucu kızıl e, çam ormanları tamamen tahrip olmuş. Bu tahribatın sonucu bölgede baskın tür olan kızılçamların yerine bir sonraki yıl yabani otlar yerleşmiş. Bu durum ekolojide hangi kavramla açıklanır? Biliyorsunuz baskın türün yerini yangın, sel gibi doğal afetler sonucu başka bir tür alıyorsa biz buna sekonder süksesyon diyoruz. Yok, sıfırdan başlayan bir süksesyon olursa, mesela volkanik bir arazide önce likenler, yosunlar, sonra otlar, çalılar, daha sonra ağaçlar oluyorsa bu primer süksesyon olur. Ama kızılçam ormanları yanar, onun yerine bir sene sonra ot, otsu bitkiler, sonra çalılar, ağaçlar diye bir yerleşim oluyorsa sekonder süksesyon olur. Daha kısa sürede gerçekleşir sekonder süksesyon. Dördüncü soruya geldim. Dördüncü soruda embriyonun ana rahmine tutunmasında etkili olan bazı hormonlar vardır. Aşağıdakilerden hangi iki hormonun eksikliğinde gebelikte düşük risk olur?
Embriyonun ilk üç e, ayı çok önemlidir arkadaşlar. O tutunma döneminde progesteron ana rahmini, en, ana rahmindeki e, kısmı geliştiriyor. En, biz endometrium tabakası diyoruz. Rahim duvarı kalınlaşıyor. Özellikle bunu yapan progesterondur. Birazcık da östrojenin katkısı vardır. Dolayısıyla bunların eksikliğinde düşük riski vardır arkadaşlar. Peki beşinci soruda yumurtanın döllendiği yer ve spermlerin hareket yeteneği kazandığı yer sırasıyla hangi şıktadır? Döllenme nerede oluyor biliyorsunuz? Fallopi tüpünde, yumurta kanalı ya da fallopi tüpünde olur. E, spermlerin hareket yeteneği kazandığı yer seminifer tüplerde üretiliyor. Epididimiste olgunlaşıyordu hatırlarsanız şöyle e, testislerin hemen üzerinde epididimiste olgunlaşıyordu. O zaman cevabımız E seçeneği olmalı arkadaşlar. Peki geldik altıncı sorumuza. Ee, bazı hormonlar kanda artışı başka hormonların salgısını arttırır veya azaltır. Bu özellikten yararlanarak hormonlar kullanılarak yumurta üretimini engelleyen doğum kontrol hapları yapılmış. Doğum kontrol haplarında hangi hormonlar kullanılmıştır? Arkadaşlar e, vücudumuzda F S H salgısı arttığında yumurta üretilir. Dişi bireyin vücudunda F S H salgısı artarsa yumurta üretilir. F S H'ın arttığı yerde östrojen ve progesteron düşük seviyede olur. Kanda östrojen progesteron zirve yaparsa, yoğun olursa bunlar e, F S H'da düşük olur. İşte buradan yararlanaraktan bunların bu zıt çalışma özelliğinden yararlanarak doğum kontrol haplarının içine östrojen progesteron koyuyorlar. Dolayısıyla bunlar varsa kanda hep bu yüksek olunca da F S H düşük oluyor. F S H düşük olunca arkadaşım, F S H'ın seviyesi düşük olunca yumurta üretimi yoktur. Yumurta üretilmediği için de doğum kontrol haplarında bunlar kullanılabilir. Denizli diyoruz arkadaşlar. Peki Lodos, Lodos'un estiği bahar döneminde sobadan tüten duman sonucu soba zehirlenmelerin temel sebebini soruyor. Sebebi nedir? İşte sobada biliyorsunuz karbon monoksit zehiri vardır. Bu zehirin bir özelliği var. Karbon monoksit soluk borusunu kapaması. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Soluk borusu kapanmaz. Ee, herhangi bir şey boğazımıza kaçmazsa, arı sokması vesaire gibi bir şey olmazsa soluk borusu kapanmaz. Hemoglobinin doku kılcallarında karbondioksite bağlanması zaten olması gereken bu. Doku kılcalında karbondioksite bağlanır. Alveol kılcalında e, hemoglobine oksijen bağlanır demiştik. Hemoglobin akciğer kılcallarında O ikiye bağlanması normal bir durum. Hemoglobin karbon monoksite kararlı bir şekilde bağlanırsa bu sefer oksijeni ve karbondioksiti taşıyamayacak ve işte zehirlenmenin asıl sebebi de bu sevgili arkadaşlar. Gelelim sekizinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yetişkin bir insanda böbreğin görevi değildir?
Böbrek arkadaşlar diyabet hastalarına idrarıyla glikoz atar. Şimdi normal vatandaşta idrarda glikoza rastlanmaz ama şeker hastası bir kişinin idrarında glikoz olur. Böbrek ne yapar? Kan şekeri yüksek olduğu için bunu atmaya kalkar. Mineral dengesi zaten böbreğimizin en önemli görevi de mineral dengesini ayarlamak. İdrarda üreyi atarak. Bazı durumlarda amino asitten glikoz üretir. Ee, biliyorsunuz kortizol hormonu salgılanır böbrek üstü bezinden. O da böbreklerde amino asitten glikoz üretimi sağlayarak e, kan şekerini yükseltir arkadaşım. Böyle bir görevi de var. E, çeldirici bir şıktı bu. Alyuvar kan üretir demiş. Şimdi alyuvarlar ve alyuvar virgül kan üretimini böbrek yapmaz arkadaşlar. Böbrek sadece ne yapar biliyor musunuz? Şu bizim böbreğimiz olsun. Bu böbreğin üzerinde bir hormon salgılanır. O hormona biz eritropoietin diyoruz. Eritropoietin kemik iliğini uyarır. Kemik iliğini uyardıktan sonra da arkadaşlar kemik iliğinde kan üretimini sağlar. Kalemlerin hepsi biteceğe tuttu bakın. Şu arkadaşlar bu kemik iliğini uyarıyor. Buradan alyuvar üretiliyor. Sakın ha böbrek alyuvar üretir demeyin. Böbrek eritropoietin hormonu üretiyor. Buradan da alyuvar üretilecek kemik iliğinde. Dolayısıyla cevabımız Denizli olmalıydı. Eritropoietin hormonunun yüzde doksanını kim üretir? Böbreğimiz üretir. yüzde onunu da karaciğer üretir. Bunu da unutmayın. yüzde on K nokta ciğerde üretilir. Peki geçelim diğer sayfamıza. Burada neler var arkadaşlar? Burada dokuzuncu soruya geçtik. Ee, aşağıdaki damar ya da kanallardan hangisinin üre derişimi diğerlerinden daha fazla? Bak üre miktarı. Şimdi üre biliyorsunuz karaciğerde üretilir. Değil mi? Böbrekten de dışarıya atılır. O zaman karaciğer toplar damarından üre yoğunluğu epey bir yüksek. Ama üreter dediğimiz şey direkt idrarın atıldığı, dışarı atıldığı kısım olduğu için buradaki üre yoğunluğu daha fazladır arkadaşlar. E, üreterde. O zaman Denizli olması gerekirdi. Soluk alma sırasında aşağıdakilerin hangisi görülmez? Şimdi soluk alma sırasında bakalım arkadaşlar hangisi görülmez? Ee, kaburga arası kaslar kasılır. Evet, kaburga arası kaslarımız kasıldığında e, şu diyafram kası da normalde böyleyken aşağı doğru çekilir. Yani göğüs boşluğu genişliyor. Kaburga arası kaslar kasılır, diyafram kasılır, düzleşir. Göğüs boşluğunun hacmi genişlediği için basıncı düşer. Karın boşluğunun hacmi ne olur? Göğüs genişlerken şu karın boşluğu da daralmış oluyor böyle aşağı çektiğimiz için. Genişler dediği için kaybetti. Cevabımız E seçeneği olmalıydı arkadaşım. Geldim şimdi on birinci soruya. on birinci sorumuzda bazı deniz memelileri su altında uzun süre kalması aşağıdaki moleküllerin hangisine bağlıdır? Şimdi deniz memelileri bizim akrabamız insanların akciğer solunumu yaparlar. Ee, ama deniz memelilerin bizden farklı olarak kaslarında çok fazla miyoglobin var. Miyoglobin hemoglobine benziyor. Bakın oksijen tutma özelliğinde olan bir proteindir. Bu O iki depolar. Kaslarda depolanan bu oksijen suyun altında fokun uzun süre kalmasını sağlıyor. Philadelphia foku bu şekilde avlanıyor. kırk kırk beş dakika kalabiliyor. O zaman Adana olur.
Heparin dediği kanın pıhtılaşmasını engelleyen e, bir salgı. Solungaç yarıklarının varlığı demişti. Alakası yok zaten. E, memelilerde solungaç yok. Hemoglobin var, protrombin var ama bunlar değil sebebi. Hangi hormon eksikliğinde spermler hareket yeteneği kazanamaz? Biliyorsunuz epididimiste hareket yeteneğini kazandıran L H hormonuydu. Bunun eksik olması spermin hareket yeteneğini kazanamayacağı anlamına gelir arkadaşlar. on üçüncü sorumuzda da plasentanın görevi değildir. Temiz kan taşıyan iki atar, kirli kan taşıyan bir toplar. Burada kelime oyunu var arkadaşlar. Kirli kan taşıyan iki atar damar var. Atar damarlar hep temiz kan taşırken iki yerde istisna. Birisi akciğer atar damar, birisi de bu plasentadaki atar damarda e, temiz kan olmaz. Kirli kan olur arkadaşlar. Yani temiz kan taşıyan iki atar demiş ya, orada kirli kan taşıyan atar damarla e, te, e, temiz kan taşıyan toplar damar olacak. E, ters vermiş olay yani bu temiz kirli hikayesini oradan kaybediyor. Diğerlerine girmedim. Tek yumurta ikizler aynı plasentadan beslenir. Evet. Göbeğimiz beraber mi kesildi sorusuna evet diyecekler. Tek yumurta ikizidir. Embriyonun atıklarını atar. Hormon üretir. Evet. Progesteron, östrojen hormonu üçüncü aydan sonra üretmeye başlar bu. Peki gelelim on dörde. Ekosistemde çok özel bir konuma sahip olan çekildiğinde tüm besin zincirini olumsuz etkileyen türe ne ad verilir? Şimdi ekosistemde buna biz kilit taşı tür diyoruz. Bunu şununla karıştırmayın. Besin piramidinin en altında üretici olur. Bunu çekerseniz herkes olumsuz etkiler. Doğrudur. Ama üreticinin haricinde böyle besin zincirlerinin kesişim noktasında kilit taşı türler vardır. Bunu da unutmayalım. İstilacı tür farklı bir şeydir. Bir bölgeye salınır. Orada hızla artarsa biz ona istilacı türler deriz. E, predatör, avcı tür, endemik tür dünyada sadece bir yerde olan tür anlamına gelir. Cevabımız A seçeneği olmalıydı arkadaşlar. Geldik on beşinci soruda. Anamur'da sahilde yaşayan birisi yazın yaylaya, yükseklere çıkarsa ne olur? E, hangilerini yaşar? Şimdi yukarıya doğru çıktıkça açık hava basıncı ne olur? Düşer. Açık hava basıncı düşünce birim havadaki oksijen azalacağı için bir nefeste çektiğimiz oksijen bize yetmez. Otomatik olarak nabız yükselir. Yaylaya çıkan kişinin kan dolaşımı hızlanır. Kalp aşağıda seksen atıyorsa orada doksan atmaya başlar. Kanda oksihemoglobin azalır. Çünkü birim havadaki oksijen azaldığı için e, çektiğimiz oksihemoglobin azalır. İşte tüm bunlar e, kalp atışını hızlandırır. Kan basıncını arttırır. Ve birkaç hafta yaylada kaldıktan sonra arkadaşlar ve on on beş gün sonrasında e, kemik iliği uyarılır. Alyuvar sayısı arttırılır. Kan hücrelerimiz arttığı için de kanın oksijen tutma kapasitesi artar. Sırf bundan dolayı sporcular yazın yaylaya götürülür arkadaşlar. Yaylalarda bir yirmi gün kalırlar. Sonra da geldiklerinde evet, Ali Sami Yen'de vesaire çok güzel top koşturuyorlar.
Buradaki ana mantık da e, oksijen tutma kapasitesini arttırmaktır kanın. on altı. Zigotun hücre bölünmeleri geçirdiği segmentasyon sonucu morula oluşur. Zigot morulaya dönüşürken hangileri değişir? Şimdi şurada tek bir hücreden yüzlerce hücreden oluşan yapı oluyor. Bak bunları tarttığımızda e, zigot mu ağır, morula mı dediğimizde zigot moruladan daha ağır. Bunun anlamı da şu. Hücre bölünürken sitoplazma artmıyor hiç. Hep azalarak gidiyor. Gittikçe hücreler küçülüyor. Sayı artıyor ama ağırlık olan zigot daha büyük oluyor. Çünkü bu arada arkadaşlar büyümeden bölünme var. O zaman genetik yapı değişmez. Değişenlere bakalım. Hücrenin sayısı değişti. Miktarı değişti sitoplazmanın. Arkadaşlar giderek azalır. iki ve üç olacaktı. Cevabımız iki ve üç hangi seçeneğimizde var? Edirne seçeneğimizde vardı arkadaşlar. Gelelim on yedinci soruya. Fetüsün içinde yaşadığı amniyon sıvısının alınarak laboratuvarda genetik hastalıkların tanınması sağlayan yönteme biz amniyosentez diyoruz. Ana e, anne bireyin şu karın kısmı arkadaşlar e, şöyle olsun. Şu karın kısmının içinde bir bebek var amniyon sıvısı içerisinde. Buradan bir enjektör yardımıyla bu sıvı çekiliyor. Çekilen sıvının içindeki hücreler incelenerek çocuğun genetik haritası çıkarılır. Buna biz e, karyotip analizi diyoruz. Bu yönteme de amniyosentez diyoruz. Şıklar da zaten son derece ala- alakası. Ultrasonografi, ultrason çekiyorsun, filmini çekiyorsun. Sondaj alakası yok bu. E, jeolojide bir terimdir arkadaşlar. Kürtaj, kürtaja hiç gitmeyeyim zaten o sakat. Röntgen, röntgen dediğimiz alfa, beta, gamma ışınları. Yani röntgen içerisinin resmini çekiyorsun. Yine amniyosentezle alakası yok. Gayet basit bir soru olmuş. Çağrışım yapsın. Maksat öğretsin arkadaşlar amniyosentezin ne olduğunu. Aynı bölgede yaşayan farklı tür bireyler arasında aşağıdakilerin hangisi için rekabet asla görülmez? Bak, farklı tür birey. Ceylan ile tavşan farklı türdür. Bunlar besin için, ot için rekabete girer. Ama hiçbir zaman tavşanla ceylan eş seçim için rekabete girmez. Yani hiçbir zaman tavşanlar ceylanları kıskanmaz ya da ceylanlar tavşanlar da eş seçim için yarışa girmezler arkadaşlar. Buna dikkat edin. Tür içi ya da türler arası rekabette en en kritik nokta da budur. Eş seçimi sadece tür içinde olur. Ama besin, avlanma, alan, mekan bunlar tür içi ya da türler arası olabilir. Aşının içinde ne var sorusuna antijen var diyeceksin. Aşının içinde nokta nokta vardır. Bu sayede vücut hastalık öncesi antikor üretir ve aktif bağışıklık kazanır. Boş bırakılan yere ne gelir? Aşının içinde antijen var. Zayıflatılmış mikrop demek bu. Mikrop yazmamışız ama antijen yazmışız. Bilimsel ismi bu. Antijene karşı da vücudumuzun antikor üretmesi sağlanır. Bizi aşılar korur arkadaşlar. Aşılarımızı ihmal etmeyelim. Aşı vücudu hastalığa karşı hazırlar, prova yaptırır. Malum geçen zaten bir büyük bir pandemi döneminde aşıyı bilmeyenimiz kalmadı herhalde.
Geldik yirminci. yirminci soruya. üç embriyonik tabakanın oluştuğu embriyo evresi. Biliyorsunuz önce segmentasyon, sonra e, morula, blastula, gastrula, fetal evre diye geçiyor. Şu gastrulada üç embriyonik tabaka oluşuyor. Ektoderm, mezoderm, endoderm tabakaları oluşuyordu arkadaşlar. Evet, yirmi soruluk yazılımız, aslında yazılı diyoruz ama test şeklinde bir yazılıydı. Evet, bu yazılımızda genellikle test kalıpları öğrendik. Buradan da arkadaşlar inşallah sizler için faydalı olduğuna inanıyorum. Evet, bu kadar. Görüşmek üzere. Evet, kanalımı izlemeye devam ederseniz orada yeni çözeceklerim, gelecek dönemde ekleyeceklerim olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.